Gün gelir, insanlar cesaretlerini yitirebilir. Dostlarına sırt çevirebilir ve tüm kardeşlik bağlarını koparabilir.
Geçmişten korkunuz niye? Isildur'un varisisiniz.
Her şeye karışan, sabahtan akşama kadar kapımı çalan bu akrabalardan uzaklaşmak istiyorum artık. Dağları görmek istiyorum yine. Dağları Gandalf.
Mordor'a elimizi kolumuzu sallayıp giremeyiz.
Bana şarkı söyle.
Yüzük bu şekilde böyle bizim tarafımızdan yok edilemez Gloin'in oğlu Gimli.
Saruman kralın aklını zehirleyip bu toprakların efendiliğini istiyor.
Gafil avlanmışlar. Silahsızlarmış.
En önemli şahsiyetlerden birini unuttun. Yiğit Samwise. Sam'den biraz daha bahset.
Her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük varlıkların en arifi, en zarifi olan ölümsüz elflere verilmişti.
Karanlık aldı beni ve hem düşünceden hem zamandan azade kaldım.
Elf yer altına girecek de cüce buna cesaret edemeyecek ha. <laughs> Görmek nasip olmasın.
Smeagol hobbitlerden nefret ediyor. Smeagol onları ölü görmek istiyor.
Çok adil konuştunuz efendim.
Evet. Evet.
Ayrık Vadili Elrond'dan haber getirdim.
Yol kapatıldı. Yol ölüler tarafından kapatıldı.
Yıldızlar örtülü. Doğuda kıpırdayan bir şey var. Uyumayan bir kötülük.
Yaşlı ormanı hatırladın mı? Erdiyar hududundaki. Millet suda ağaçların büyümesine ve canlanmasına neden olan bir şey olduğunu söyler.
Evet, sadece halkıma yetecek kadar.
Aynı cenk hikayelerindeki gibi Bay Frodo. Yani ciddi hikayeler gibi.
Dünya değişiyor.